Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tuğçe.
Ben Cem.
Ee, bugün Cem ve Tuğçe'ye bir zeka testi yapacağım. Lütfen siz de bu testi evinizde yapın. Bakalım siz ne cevap vereceksiniz bu sorulara. Bunlardan bazıları hıza dayalı olacak. O yüzden butonlar var. Ee, kimisi de hıza dayalı değil. üç tane sorumuz var zaten. İlk soru gelsin mi?
Hadi.
Tamam. Elinizi havaya kaldırın.
Tamam.
Şimdi size bir tane imaj göstereceğim. Ee, bu imajda e, böcekler var. Örümcek gibi galiba. Farklı farklı renklerde.
Çok severim.
Tamam, farklı farklı renklerde. E, hangi renk örümceğin, hangi renk böceğin daha fazla olduğunu hemen bakıp söyleyeceksiniz. Kim daha hızlı basarsa ve doğru şıkkı söylerse
Hmm.
Hı.
o kazanacak. Hazır mısınız?
Tamam.
bir, iki, üç. Önce gösteriyorum imajı. İmaj geldi.
Kim?
Tamam, Cem değil.
Benimkinden ses bile çıkmadı ya Tuğçe bence.
Gri diyorum.
Sen gri diyorsun. Sen?
Ben ben renkleri de hatırlamıyorum da
Hatırlamıyorum. <laughs>
Abi baktınız mı hiç?
mavi diyecektim galiba.
Mavi mi diyecektin?
Ben mavi diyecektim.
Tamam, tekrar bir hızsız bakın.
Ben mavi diyorum ya.
Sen mavi diyorsun.
Evet evet.
Ben gri diyorum.
Tamam.
Bence iki, dört, altı, sekiz,
Ben gri değil mi o? Evet. Yani.
Tamam, bu zeka testinde arkadaşlar ikiniz de e, hatalı cevap verdiniz.
on, on iki, on dört, on altı.
Çünkü bu hepsinde hepsi eşitti burada.
Hepsi eşit. Hepsi eşit.
Hmm.
O yüzden e, mua, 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 mua.
Ya zeka sorusu böyle olmaz ya.
Ya zeka abi, görsel zeka sonuçta burada baktığın zaman. İkinci soru şu şekilde. Gördüğünüz gibi bir minibüsün içerisinde bir tane adam var. E, bu adamın hırsız olduğu kesin belli. Yani bu adam e, bir şey çalmış.
Neresinden belli?
Ya öyle yani o, o, o kesin belli.
O zaman bayağı çalmış, çok mutlu.
Tamam, belli. E, ama hırsız e, polisler adamın üzerinde ve minibüsün içerisinde adamın çaldığı herhangi bir şey bulamamışlar. Minibüsün içerisinde hiçbir koli yok, hiçbir şey yok.
Tamam.
Bu adam ne çalmış?
Minibüsü çalmış.
Bravo be! Allah, evet. E, buradan Tuğçe'ye puan veriyoruz. Tuğçe kıvrak zekası.
Niye o kadar mutlu oldun?
Ben çünkü ilk yaptığımda hiç şey yapamamıştım.
Ben kaybettim ya.
<laughs> Evet. E, se-
Hayır, ben o minibüsün çalıntı olduğunu zaten böyle bak ilk bakışta anladım yani. Minibüsün
Tamam ama söylemek var, söylemek var. E, o yüzden Tuğçe'ye buradan puan gidiyor. Tamam, o zaman bunları şu an kaldırıyorum. At abi şunları.
Tamam.
E, son soru. Bakalım bir bir eşitlik olacak mı yoksa Tuğçe daha mı zeki çıkacak?
Tuğçe.
E, bakalım.
Ha.
Şimdi size bir tane imaj göstereceğim. Tamam mı? üç saniye boyunca göstereceğim. Ondan sonra aynısını çizmenizi isteyeceğim. Bakalım çizebilecek misiniz?
Ben çizeceğim.
Evet.
Benim de çizimim çok iyi değildir.
Abi çizim, karikatür yap demiyorum zaten.
Ben neden bunu
Çizim. Hatta şöyle tutarsan daha iyi. Böyle büyük büyük çiz. Büyük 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 büyük.
Böyle dik.
Şöyle yatay. Hazır mısınız?
Hı, tamam.
beş saniye göstereceğim size. Arkadaşlar siz de bunu çizmeye çalışın. Bakalım çizebilecek misiniz? bir, iki, başlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şu başlayın.
Aa, ben erken başladım. Çok özür dilerim. <laughs> Bu ne ki ya?
Evet, Cem böyle çizdi. Tuğçe...
<laughs> Ya ben çizemem ki.
Tuğçe buna benzer bir şey çizdi. İmajı da yanına koyalım zaten. Görüyorsunuz şu an imajı da.
Bakayım.
Ee, hayır çizemedi.
Çizmiş mi Cem?
Cem de çizemedi.
Ya benziyor ama andırıyor.
Ee, Cem daha çok benzeyen bir şey çizdi ama seninki de andırıyor. Ee, ne yazık ki seninki de doğru değil.
Andırıyor.
O yüzden e, bu zeka testimizi e, bir soru doğruyla Tuğçe kazandı.
Niye be?
Sevindi.
Aynısını mı çizecektik?
E herhalde aynısını diyeceksin abi.
Ya yok artık, sen de abart ya.
E vallahi öyle abi, ne yapalım?
Sen çiz aynısını. Çiz. Baka baka çiz ya. Bakalım Melih ne çizecek. Gerçi çizimi iyi Melih'in ama.
Aynısını
Evet, onun çok iyi de yani. Ben de sıfır.
Benim, benimki de olmadı. Benimki de böyle bir şey oldu. Olmadı.
Olmadı.
Neyse ben ben de yapamadım. Yapacak bir şey yok. Ama e, bu zeka testimizi Tuğçe kazandı.
Evet.
Tuğçe, seni tebrik ederiz.
Teşekkürler. <laughs>
Evet. Arkadaşlar lütfen siz de yorumlarda bu testlerin hangi soruları yapıp yapamadığınızı lütfen size açıklamalarda söyleyin. Biz de bunları görelim. O zaman ben buradan Tuğçe'ye bir orta oha verelim mi ya? Çok da bir şey. Orta, o,
Yani o orta orta iyi bence.
Evet, orta.
orta oha veriyorum sana Tuğçe. Sana da evet.
Üçünü de bilseydin.
Ay sağ ol, sen de bilseydin.
O zaman orta oha ver, orta oha ile seni uğurluyoruz o zaman Tuğçe'cim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu arada arkadaşlar, Tuğçe ve Melih'in kafasında çıkan linke tıklarsanız bilgisayarla ilgili üç tane süper ipucu izleyebilirsiniz. Gerçekten enteresan bilgiler verdik orada da. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.